Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz böyle bir yılanla ilgili. Aşkın hasretiyle sokaklarda koşan kim? Köylüler onu görünce evlerine saklanmaya başlıyorlar. Bu yılanı gören herkes çığlık atmaya başlardı. Ama yılanın söylediği tek şey buydu. Bebeğim aç. Birisi lütfen bebeğimi beslesin. Çocuklarıma kim süt veriyor? Fakat halk korkup ellerine sopa aldı. Yılanın peşinden koşan bu yılan tepeye ulaşarak kendini kurtarıyor. Orada Tanrı'ya dua ediyor. Aman Allah'ım, ne hata yaptım. Kocam yurt dışında oturuyor ve bugün ben bir yılan oldum. Çocuğum evde tek başına bile aç görünüyor. Arkadaşlar, bu zalim kadın böyle bir vahşet yaptı. Bunu duyduğunuzda gözlerinizi yaşartacaksınız. Ve o zaman öyle bir lanet hissetti ki bugün dağlarda, ormanlarda dolaşıyor. Arkadaşlar, bu hikaye böyle bir laneti anlatıyor. Bu kadın ortaya çıkan felaketten kurtulamadı ve yıllarca çocuklarından ayrı kal. Ne oldu yahu? Bu yıkım bu kadının kaderinde yazılıymış. O kötü duayı kim söylemişti? Peki neden verildi? Hadi bu hikayeyi dinleyelim. Arkadaşlar, bu hikaye Sakina adında fakir bir kadının hikayesidir. Sakina kocasıyla birlikte küçük bir işletmede yaşıyordu. Küçük evi onun neşesinin beşiğiydi. Düğünden sonra ikisi de çok mutluydu. Rengarenk parlak giysiler ve ışıltılı bilezikler Sakina'nın zaafıydı ve evlendikten sonra da bol bol sahip oldu. Kocasının aşkını bulmuş. Her zaman güzel ve neşeli kalmıştı. Kendini dünyanın en şanslı kızı olarak görüyordu. Ama düğünün üzerinden bir yıl geçti. Sanki birileri Sakina'nın mutluluğunu fark etmiş gibiydi. Çünkü artık insanlar ona kısık sesle çocukla ilgili sorular soruyorlardı. Hey! Henüz çocuğunuz yok. Evlendikten sonra ilk çocuğunuzu ne kadar erken doğurursanız o kadar iyi. Aksi takdirde ilk seferde çok geç olabilir. Sonra çok geç oluyor ve insanlar türlü şeyler konuşmaya başlıyor ve Sakina'ya türlü türlü öğütler vermeye başladı ve insanların söylediklerinden korkardı. Kocasına korkuyla şöyle diyor. Akbar halkı bebeği sormaya devam ediyor ve ben onlara cevap vermekten yoruldum. Allah'ın hazinelerinde ne eksik var? Peki beni neden çocuk servetinden mahrum ediyor? Bunu yap. Beni bir doktora göster. Belki bir şeyler düzelir. Belki ben de çocuk sahibi olurum. Sakina bunu büyük bir pişmanlıkla söylerken Akbar onu teselli ederek, öyle bir şey yok, derdi. Hiçbir doktora veya ilaca ihtiyacınız yok. Çok iyisin ama keşke bir doktora görünüp teselli bulabilseydin. O zaman seni alırım. Akbar Sakina'yı teselli etmek için bir bilgeden zaman aldı ve onu oraya götürdü. Doktor Sakina'yı detaylıca muayene etti ve işte böyle dedi. Her şey yolunda. Sadece Allah'ın bir gecikmesi. İkiniz de dua edin.
Allah beşiğinizi yakında dolduracak. Sakine oradan gelince çok iyimserdi ve çok yakında anne olacağına inanıyordu. Artık mutluydu ve bunu insanlara söylüyordu. Yakında Allah onu duyacaktı ama günler geçiyordu. Ve Sakina'nın beklediği güzel haber henüz bu haberi almamıştı ve Sakina gün geçtikçe soluyordu. Bu arada evliliğin beş yılı geçmişti ve Sakina tam anlamıyla ümitsizliğe kapıldığında Sakina bu haberi aldığında Allah ona anne olma müjdesini verdi. İşte sanki inanamıyormuş gibi öyle bir ağladı ki ve dedi ki benimle dalga mı geçiyorsun? Fakat Akbar ona sevgiyle güvence verdiğinde böylece Sakina'nın mutluluğunun gidecek bir yeri kalmamıştı. Mutlu olmaya başladı ve çocuklarının dünyaya gelmesini an be an beklemeye başladı. Akbar o günlerde Sakina'ya çok iyi baktı ve ona her türlü mutluluğu verdi. Sakina'nın ihtiyaç duyabileceği her şeyi ona getirdi. Sakina'yı kendi statüsünden daha çok önemsiyor ve onu teselli etmeye çalışır. Dokuzuncu Uzun ve sabırlı ay. Uzun bir bekleyişin ardından Sakina güzel bir oğlan çocuğu dünyaya getirdi ve onu bulduğunda sanki dünyası tamamlanmış gibi hissetti. Şu ana kadar evinde var olan sessizlik ve dinginlik oğlu geldiğinde onlar çoktan bitmişti. Akbar'ın kendisi de oğlunu görmekle çok meşguldü. O günlerde Akbar'ın vizesi geldi ve bu Sakina'ya bir sürü teselli ve avuntu verdikten sonra oldu. İyi şanslar ve daha iyi bir gelecek için yurt dışına çık. Akbar'ın oğlu Fazal artık üç aylıktı. Sakina Akbar'ı durdurmak için elinden geleni yaptı. Ama kendimizden bahsetmeyelim dedi. Bunun yerine çocuğunuzu düşünün ve onun daha iyi bir geleceği için bu adımı atmalıyım. Sakina büyük bir zorlukla Akbar'ın gitmesine izin verdi. Yüreğine taş bastı ve kendini çocuğuna adadı. Akbar gittikten sonra çok üzülecekti ama sonra oğlunu ortak yaptı. Ve her zaman çocuğunuzun yanında olun. Ve durmadan başını kaldırmaya devam etti. Sanki oğluyla birlikte küçük bir eve hapsedilmiş gibiydi. Hiçbir yere gitmiyordu ve oğluyla birlikte zihnini genişletmişti. Çünkü artık Akbar bile burada değildi ve Sakina onu çok özlemişti. Ama çocuğuyla birlikteyken genişliyordu. Bir gün Sakina çocuğuyla oynuyordu. O konuşmakla meşguldü. Evinin önünde bir dilenci duruyordu. Açım, bana yiyecek bir ekmek verin. Ama Sakina çocuğuna nişanlı kalmaya devam etti. Dilencinin sesini duymadı. Fakat dilenci yüksek sesle tekrar bağırdı. Bu sefer de Sakina onun sesini duymadı ve çocuğuyla oynamaya devam etti. Zavallı adam onların seslerini dışarıdan duyabiliyordu ve artık bu duruma sinirlenmeye başlıyordu. Sakina neden onu dinlemiyor? Ancak o zaman dilenci öfkeyle ona bağırdı. Çık dışarı ve beni dinle. Sakina'nın yüreği dilencinin kükreyen ve on iki parmaklıklı seslerini duyunca titredi ve hemen iğrenerek dışarı çıktı. Sakina dilenciyi öfkeli görünce şok oldu ve dedi ki, özür dilerim, sizi duymadım.
O zavallı adam öfkeyle konuşuyordu ve diyordu ki, seslerinizi dışarıdan duyabiliyordum ve sen beni duymadığını söylüyorsun. Çok şey istedin. Şimdi seni lanetliyorum. Oğlundan ayrılıp on beş yıl boyunca ormanda yılan gibi dolaşacaksın. Başınıza böyle bir şey gelmesi benim lanetim. Dilenciden bunu duyan Sakina'nın yüreği ağzına geldi ve o anda çok etkilenmiş ve Allah'a şükür demiş. Bana böyle lanet okuma. Çok yeminler ve dileklerden sonra oğlumu kucağıma aldım. Allah beni uzun süre çocuktan mahrum etti ve şimdi çocuklarla yaşamanın ve oynamanın zamanı. Yani sen beni onunla ayrılmaya mı zorluyorsun? Bana bunu yapma. Diri diri ölürüm. Karşılığında ne istersen. Ölürüm. Karşılığında ne istersen onu alacaksın. Sana vereceğim. Yeter ki bir kere olsun lanetini geri al ve Sakina bunu söyleyince dilencinin ayaklarına kapandı ve ağlamaya başladı. Hatta dupattasını bu dilencinin ayaklarının dibine koydu. Bir kere de Sakina'yı dinlesin de onu affedebilsin. Dilenci Sakina'nın halini görünce dedi ki, bir kere edilen küfür bir daha geri gelmez. Ama on beş yıl sonra sizi oğlunuzla buluşturma ihtimalim var. Ama o zamana kadar hayatını bir yılan gibi yaşamak zorundasın ve sen böyle dolaşmaya devam edeceksin. Sakina dilenciden bu sözleri duyunca çok üzüldü ve ağlayarak dilenciye yalvarmaya başladı. Fakat dilenci vaadini dinlemedi. on beş yıl önce kendine bunu söyleyip oradan ayrıldın. Dilenci gittikten kısa bir süre sonra Sakina oğlunu kucağına almak istedi. İşte o anda vücudu iki şiddetli şok yaşadı. Sakina korkup oğlundan uzaklaştı. Uzaktan oğlunu izliyordu. Dikkatini ağlayan oğluna vermişti. Ama o bunun farkında değildi. İnsandan yılana dönüşüyor. Sakina yılan oldu ve oğlundan kaçtı. Sakina'nın küçük çocuğu açlıktan ağlıyordu ve ben annemi arıyordum. Onun özlemini gören Sakina'nın yüreği de özlemle doldu. O da ağlıyordu ama çaresizdi ve artık onun kontrolünde hiçbir şey kalmamıştı. Bir dilencinin bedduası onu bu hale getirmişti. Sakine uzaktan oğlunu izleyerek ağlıyordu. Oğlunun acıkma vaktinin geldiğini biliyordu ve bu sırada süt içmesi gerekiyor. Sakina oğlunun hasretini izliyor. Evden çıkıp köy halkından yardım istedi. Kapı kapı dolaşmaya başladı. Gök gürültüsüyle insanlara bu zorlantıyı anlatmaya çalışırdı. Fakat onu kapıda görenler korkar ve dehşete kapılırdı. Hemen kapıyı kapat. Bir kere yenmiş olmana rağmen Sakine yine vazgeçmedi. Oğlunun yüzü gözlerinin önünde canlandı ve ondan en kısa zamanda kendisine yiyecek bir şeyler ayarlamasını istiyordu. Köyden hiçbir yardım gelmeyince o yüzden şimdi ormana gidip bir şeyler araması gerektiğini düşündü. Oğlunun açlığını giderebileceğini düşünerek ormana doğru yola koyuldu. Ama Sakina tüm ormanı dolaşmasına rağmen buna benzer hiçbir şey bulamadı.
Sakina çaresizlik içinde durmadan ağlıyor. Oğluna yedirebileceği her şeyi istiyordu ve oğlunu düşünmek onu sevgi ve coşkuyla doldururdu. Ama Sakina'nın çaresizliği had safhadaydı ve o an hiçbir şey yapamıyordu. Yorgunluktan bitkin bir halde bir ağacın altına oturdu ve ağlamaya ve Allah'a dua etmeye başladı. Ey Rabbim, sen her şeyi bilirsin. Ben bilerek hiçbir şey yapmadım. Oğlumun yanındayken bu zavallının sesini duymasaydım. Demek ki ben bunu bilerek yapmadım. O zavallı adam bana lanet etti. Oğlumdan ayrıldım. Ona yemek verecek hiçbir şey ayarlayamıyorum. Kalbim onu bir kez daha göğsüme bastırmayı özlüyor. Ama artık yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Efendim, lütfen gaplı oğlum için gerekli düzenlemeleri yapın. Bunun için gaybtan bir büyü ayarlayın. Sakine ağlıyor ve Allah'a dua ediyordu. Ve sonra aynı hızla yaşlı bir kadın onun sözlerini duydu. Yaşlı kadın o sırada ormanda odun kesiyordu. Odunları kesip onlara sattı ve Sakina'nın bu sözlerini duyunca çok şaşırdı. Çünkü o geçimini sağlıyordu. Ve ben düşünmeye başladım. Bu yılan ne istiyor? Niçin böyle yalvarıyorsun Allah'a? Hangi hatayı yaptı? Ne karmaşa? Merakı onu bir yılana yaklaşmaya zorladı ve dedi ki, ben de tam seni dinliyordum. Allah'a dua ettikten sonra ne gibi bir mecburiyetle karşı karşıya kaldınız? Kimin lanetine uğradın? Bu yaşlı kadın Sakina'ya birçok soru sordu. O sırada yılan biçiminde olan Sakina, yaşlı kadını orada görünce gözleri parladı ve Allah'ın kendisine gaybtan bir yardım gönderdiğini ummaya başladı. Sonra Sakina başından geçen bütün hikayeyi ona anlattı ve şöyle dedi. Oğlumla on beş yıl boyunca ilgilenmek Tanrı'ya borcumdur. Elimden gelen her şeyi yaptım. Sana bir lanet etkisi vereceğim. Ve o zamana kadar oğlunun yanına yaklaşamaz. Ta ki insan formuna dönene kadar. Bu nedenle size çok minnettar kalacağım. Eğer çocuğumu büyütme sorumluluğunu üstlenirsen. Çünkü benim bu dünyada kimsem yok. Kocam para kazanmak için yurt dışına gitti. Benim bu konuda hiçbir bilgim yok ve ben oğlumu iyi bir haber alana kadar böyle yalnız bırakamam. Bu yaşlı kadının yüreği Sakina'nın sözlerini duyunca sızladı ve Sakina'ya, endişelenme, oğlunun sorumluluğunu ben üstleniyorum, dedi ve onu kendi oğlum gibi yetiştireceğim. Yaşlı kadının sözlerini duyan Sakina'nın yüreği sevinçle doldu ve ona çaresizce minnettar gözlerle baktı ve dedi ki, bu iyiliğinizi ömrüm boyunca unutamam. Bugün zor zamanımda bana yardım ettiniz. Bu nezaketinizi ömrüm boyunca hatırlayacağım.
Sakina minnettar bir şekilde ona şöyle dedi. Yaşlı kadın oradan Sakina'nın evine gitti ve Sakina'nın çocuğuyla birlikte bir kulübede yaşamaya başladı. İşte o çocuğa anne sevgisini verdi ve ona olan sevgisini göstermeye başladı. Bu arada uzun bir evlilikten sonra köy ağası evinde bir çocuk dünyaya gelir. Ama doğduktan birkaç dakika sonra o çocuk Allah'ın sevgilisi olur. Bu çocuğu doğuran ev sahibine gelir ve der ki, çocuğunuz Allah'a dönmüş ve emanetini geri almıştır. Ama bu haberi ev sahibine veremem. Çünkü durumu iyi değil. Peki ya çocuğun öldüğü kendisine bildirilmiş olsaydı? Bu yüzden onun bu dünyadan göçüp gitmesinden korkuyorum. Ev sahibi bunu sağdan duyunca çok sinirlendi ve dedi ki, şimdi ne yapmalıyım? Eşimi bu travmadan nasıl kurtarabilirim? Ev sahibinin sorununu görünce sağ tarafta düşünceli davrandı. Ancak o zaman ev sahibinin özel bir çalışanı bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Ev sahibi köyden birinin çocuğunu geçici olarak evlat edinebilir miyiz? Peki hanımın sağlığı ne zaman düzelecek? Ev sahibi çalışanının bu sözünü çok beğeniyor. O zaman çocuğu geri veririz. Ve köyde küçük çocuğu olan varsa onu getirmesini emreder. Ben karımın kucağına gireyim diye. Ama hizmetçileri çocuğu bütün köyde arıyor ve çocuğu hiçbir yerde bulamadıklarını hizmetçilerden biri ev sahibine söyler. Ormanın içindeki bir kulübede yaşlı bir kadınla bir çocuk gördüm. Bebek çok güzelmiş. Sorarsan oradan getiririm o bebeği ve o yaşlı kadınla bir anlaşma yapalım. Ev sahibi bu fikri çok beğenir ve çalışanı ormana gönderir. Ev sahibinin hizmetçisi yaşlı kadınla bir anlaşma yapar ve ona söyler. Sana bol toprak ve servet vereceğiz. Bu çocuğu bize teslim edin. Yaşlı kadın önce kabul etmiyor ama ekstralar uğruna kabul ediyor ve çocuğu ev sahibinin hizmetçisine teslim ediyor. Bu yaşlı kadına ev sahibi tarafından bir sürü ödül ve şeref veriliyor. O yaşlı kadın bu kadar çok mal ve para bulduğu için çok mutlu. O çocuk ev sahibinin konağında son buluyor ve toprak ağalığının kucağında büyümeye başlıyor. Ev sahibi çok mutlu ve gece gündüz çocuğunun yanında kalıyor. Ev sahibi de onu mutlu görünce çok mutlu oluyor. Yüreğinde ancak toprak sahibinin bunu öğrenmesinden korkuluyor. Çocuğun kendisinin olmadığı korkusu da ortadan kalkıyor. Çünkü yaşlı kadın zaten işi bırakıyor. Dolayısıyla ev sahibi karısının gerçeği öğrenmeyeceğinden emindir. Zaman böyle geçiyordu. Mevsimler değişiyordu. on beş yıl geçmişti. on beş yıl boyunca ormanda yılan kılığında dolaşan Sakina ve oğlunu hatırlayarak üzüntüden ağlıyordu. Artık insan kılığına girmişti. Hemen yaşlı kadının kulübesine vardı. Ama bunu gören ayaklarının altındaki toprak o yaşlı kadın. Kadın orada yoktu. Çocuğu da orada değildi. Sakina çilesi bitmesine rağmen çok üzüldü.
Duasının etkisi geçmişti. Peki o yaşlı kadın nereye gitti? Çocuğu nereye gitti? Sakina çok aradı ama adresini hiçbir yerde bulamadı. Ne çocuğu ne de bulduğu yaşlı kadın. Sakine endişeliydi ve o yaşlı dilenciyi düşününce yüreği sızlamaya başladı. on beş yıl sonra onu oğluyla tanıştıracağına dair söz veren Sakina bu yaşlı dilencinin yanına hevesle gitti ve Babaki ona bütün durumu anlattı. Kötü duamın etkisi geçince bana söz vermiştin. Peki beni oğlumla tanıştıracaksın. Şimdi beni oğlumla tanıştırın. Onsuz bir an bile yaşayamam. Sakina bu yaşlı dilenciye ağlayıp yalvarınca Sakina'yı teselli ederek şöyle dedi. Kızım, merak etme, yakında oğluna kavuşacaksın. Tam da söz verdiğim gibi olacak. Yaşlı dilencinin tesellisi Sakina'nın yüreğine biraz huzur getirmişti ama onun sevgisi huzursuzdu ve oğluna tekrar tekrar kavuşmayı özlüyordu. Sakina artık insan kılığına girmişti ve şimdi geçinmek için kendi başına bir miktar ev eşyası ve erzak alması gerekiyordu. Bu yüzden kendine iş aramaya başladı. Sonra da ev sahibinin evini temizleme işine girdi. Sakina ev sahibinin evini temizlemeye başladı. Ev sahibinin oğlunu orada görünce böylece yüreği özlemle dolar ve oğlunu düşünmeye başlardı. Oğlum artık o kadar büyüdü ki acaba nasıl biri olacak? Toprak sahibinin oğlunu görseydim ne olurdu? Sakina bunu düşünse sevgisi daha da huzursuzlaşırdı. Ama dilencinin sözlerini hatırlayınca tatmin olacaktı. Bir gün böyle temizlik. Sakina, ev sahibinin oğlunun köşkün avlusunda oynadığını gördü. Sakina işinden ayrılıp ev sahibinin oğlunu görmeye gidiyordu. Gözlerinde garip bir özlem vardı. Toprak sahibi oğlunu bu halde görünce yüzünde eşsiz bir ışıltı belirdi. Bunu öğrenince çok sinirlendi ve hemen Sakina'nın üstüne atılıp dedi ki, "Hey Sakina, oğluma neden böyle bakıyor? Bakmayı düşünüyor musun? Zaten oğlumun kanı çok açık renktir. Bakışı çok çabuk yakalıyor. Ona öyle bakma," diye sertçe azarladı ev sahibi Sakina'yı. Ev sahibinin azarını duyan Sakina kontrolsüzce ağlamaya başladı ve dedi ki, "Hanımefendi, ben oğlunuza gözlerimle bakmıyordum. Ona bakmayı da düşünmüyordum. Aslında benim de küçük bir oğlum vardı. Çocukluğumda neler kaybettiğimi düşünüyordum. Eğer bugün yanımda olsaydı oğlunuzla aynı yaşlarda olacaktı. Bunu düşünüyordum ve hatırlıyorum." Sakina ev sahibine anlattığında ağladı. Bunun üzerine ev sahibinin yüreği yumuşadı ve Sakina'ya sordu. "Oğlunuz nasıl kayboldu? Ne oldu?" Sakina ancak o zaman bütün hikayesini ev sahibine anlattı.
Bunu bilen ev sahibi şaşırdı ve şöyle dedi. Çok garip bir şey söyledin. Şaşırdım. Senin için dua ediyorum. Allah tez zamanda oğlunuza kavuştursun. Uzun bir çile çektiniz. Ömür boyu disiplin uyguladınız. Ev sahibesi Sakina'ya dua ederken, Allah oğlunu sana kavuştursun, dedi. Böylece Sakina güçsüz toprak sahibine minnettar oldu. Birkaç gün böyle geçti. Birdenbire toprak sahibinin oğlu hastalandı. Ev sahipleri ve ev sahipleri onun hastalığını duyunca hiç sevinmediler. Kızdılar. Ruhları oğullarındaydı ve ikisi de onu bir an bile gözlerinin önünden ayırmıyorlardı. Şimdi hasta olunca ikisi de endişeleniyordu. Gece gündüz yatağının başında otururlardı ama hastalığı anlaşılabilir bir şey değildi. Durumu da iyiye gitmiyordu. Ev sahibi ona çok iyi davrandı ama oğlu için bunların bir önemi yoktu. Oğlu için çok endişeleniyordu ve hastalığına çare bulmak istiyordu. Sonra bir gün çalışanı ona söyledi. Bu köyde yaşlı bir dilenci olan Çiri sahip yaşıyor. Duası ve nefesi büyük tesir sahibi olan, oğlunu bununla öldürebilirsek belki de oğlu için bu kadar endişelenen ev sahibi iyileşecektir. Ve birçok farklı tedaviyi denemiştim. Yaşlı bir dilencinin hayatını denemeyi düşündü. İşte bu yüzden hizmetçiye, bu yaşlı dilenciyi konağa getirmesini emretti. Bunu duyan hizmetçi hemen oradan ayrıldı ve kısa bir süre sonra yaşlı dilenciyi konağa getirdi. Yaşlı dilenci ev sahibinin oğlunu görünce şöyle dedi. Bunun tek bir çaresi var. Keşke gerçek annesi elini alnına koyup konuşabilseydi. Oğlum kalk artık iyileştin. O da hastalığından kurtulabilir. Aksi takdirde bu mümkün değildir. Yaşlı dilencinin sözlerini duyan ev sahibesinin gözleri anında parladı. Ev sahibi biraz huzursuzlanırken, ev sahibi hayır, dedi. Çok teşekkür ederim baba. Şu an bu sözleri elimi alnına koyarak söylüyorum ve eminim oğlum hemen uyanacaktır. Ev sahibi bir adım atmayınca Jamida şunları söyledi. Hey ne biçim bir zavallıdan bahsediyorsun? Hiçbir şey bilmiyormuş gibi konuşuyor. Zavallının sözünü nasıl dinlemiyorsun? Oğlumu iyi bir doktora tedavi ettireceğim ama ev sahibi hayır dedi. Bu zavallıyı dinlemenin nesi yanlış? Bir deneyeyim bakalım. Belki oğlum iyileşir. Toprak sahibi bunu söyledikten sonra daha fazla dayanamayıp elini oğlunun alnına koydu ve şöyle dedi. Oğlum, kalk artık bu hastalıktan kurtul. Anneniz çok endişeli, dedi ev sahibi oğluna dikkatle bakarak. Ama en ufak bir hareketlenme olmadı. Ev sahibi dilenciye çaresizce baktı ve sonra ev sahibine baktım. Gözleri diyordu ki sana bu zavallıyı dinleme demiştim. Ağanın gözleri Laban'ın elbiseleriyle doldu. Bunun üzerine yaşlı dilenci, ben demiştim sana, dedi. Bu çocuğun annesi elini alnına koyduğunda ancak o zaman uyanır. Yoksa ev sahibinin bu sözleri duyunca yüzü sapsarı kesilirdi.
Ve dilenciye şüphe dolu gözlerle baktı ve dedi ki, "Baba, ne diyorsun? Ben onun annesiyim. Peki benim isteğimle neden yükselmiyor?" Bunun üzerine dilenci, "Hayır kızım, sen onun annesi değilsin," dedi. Eğer siz onun annesi olsaydınız bu hastalıktan hemen kurtulurdu. Dilencinin sözlerini duyan ev sahibi şaşkınlıkla ev sahibine baktı. Bunu seyreden adamın tavrı bile toprak sahibini ikna etmeye yetmişti. Bu toprak sahibi bu çocuğun kendi oğlu olmadığını anlayınca gözyaşlarına boğuldu. Bu arada ev sahibi onu yanına aldı, teselli etti ve ona bütün gerçeği anlattı. Ev sahibi gerçeği öğrenince çalışanına talimat verdi. Bu yaşlı kadının bulunup geri getirilmesini istiyorum. Çocuğu kendine getirmek için hizmetçi. Saatlerce uğraştıktan sonra yaşlı kadını buldu. Fakat elini çocuğun alnına koyduğunda çocuk kendine gelmedi. Bilakis o şekilde baygın kaldı. Sonra da yaşlı kadın çok utandı ve o utanç içinde bütün gerçeği söyledi ve bana bu çocuğun benim değil bir yılanın çocuğu olduğunu söyledi. Orada bulunan Sakina bir dilencinin kendisine lanet okuduğunu duyunca şok oldu ve o bu çocuğa dikkatle bakarak ilerliyor ve çaresizce elini çocuğun alnına koyup diyor ki, "Oğlum kalk artık bu hastalıktan kurtul." Söyleyebildiği tek şey çocuğun bedeninin istemsizce titrediğiydi ve birden kendine geldi. Bu dalgayı gören herkes hayrete düştü ve herkes Sakina'ya bakmaya başladı. Sonra yaşlı dilenci dedi ki, "İşte bu çocuğun gerçek annesi. Onu o doğurdu. Ona lanet eden bendim. Ve benim lanetim yüzünden yılana dönüştü ve on beş yıl boyunca ormanda dolaştı. Ve artık onun tövbesi sona erdi. Çocuğunu arıyordu ve doğa onları böyle bir araya getirdi. Ve bugün vaadim yerine geldi." Bunu söyleyerek ihtiyar dilenci oradan ayrıldı. Yaşlı kadın Sakina'dan özür dilemeye başlarken, "Servet hırsı beni kör etmişti," dedi. İşte bu yüzden oğlunuzu ev sahibine sattım. Sakina ise oğlunun iyi bir evde büyümesini affetti. Ev sahibi Sakina'nın önünde ellerini kavuşturarak şöyle dedi. Oğlumu benden alma. O senin oğlundur. Ama ben onu gece gündüz büyüttüm. Kendi çocuğum gibi büyüttüm. Bu toprak sahibi olma halini gören Sakina'nın yüreği sızladı. Ve ancak o zaman ev sahibi Sakina'ya mutluyum, dedi. Oğlum gerçek annesini buldu. Eğer senin için bir sakıncası yoksa bu köşkte kız kardeşim olarak yaşayabilirsin. Benim için sorun olmaz. Böylece oğlunuza yakın olabilirsiniz ve ev sahibi de oğlundan ayrılmak zorunda kalmayacak. Sakina bu öneriyi beğendi ve ev sahibinin sözlerini kabul etti ve hepsi bu çocukla mutlu bir şekilde yaşamaya başladılar. Sakina'nın zor günleri sona erdi ve mutlu bir şekilde geri döndük.